Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok kıymetli kardeşlerim, öncelikle hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu dersimizde kurban ibadetin hikmetlerinden bahsedeceğiz. Yüce Rabbimiz bizlere emretti, yapmamızı, bizden yapmamızı istedi ibadetlerin hikmetleri ve amaçları vardır. Bu bizler de bu ibadetleri yaparken amacını, hikmetlerini düşünerek yaptığımızda bu ibadetler bizlerde bir bilinçlilik ve anlamlı kazandırır. Bilinçlilik ve anlamlılık da bizim ahlakımızı güzelleştirir ve insan-ı kamil yolunda adımlar atmamıza sebep olurlar. Her ibadetin bir hikmet, hikmetleri olduğu gibi kurban ibadetin de hikmetleri vardır. İbadetleri ibadet yapan şekil ve kabuğu değil, niyet ve özleridir. Hikmetsiz ibadet ruhsuz bir bedene benzer. Kulluk ise ruh ve ceset ile bir bütündür. Rabbimiz kurban ile ilgili bir ayette onların ne kanları ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan sizin takvanızdır buyurmuşlardır. Bizler de kurban ibadeti bizim samimiyetimizi, takvamızı, ahlakımızı güzelleştirmesi için, artırması için bu ibadetini yerine getirirken de amaç ve hikmetlerini göz önüne alarak yaptığımızda bu bize bir bilinçlilik, bir anlamlı kazandırır. Bu bakımında kurban ibadetin hikmetlerini birlikte anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız inşallah. İlk hikmeti kıymetli kardeşlerim, insanın kendisine, kendisiyle, Rabbi ile, çevresiyle yakınlaşmasıdır. Biz insanoğlu için yeryüzünde iki büyük tehlike vardır. Unutmak ve uzaklaşmaktır. Gündelik hayatı akışı içerisinde kendimizi, Rabbimizi, çevremizi, yoksulu, fakiri unutuyoruz. Uzaklaşıyoruz. Gündelik hayatı akışı içerisinde insanlar kendinden uzaklaşıyor. Rabbimizden, yetimden, fakirden uzaklaşıyoruz.
İşte Rabbimiz insanoğlunun bu iki eksini dikkate alarak her türlü, her fırsatta bizi kendimize, Rabbimize, çevremizle yakınlaşması için fırsatlar sunmuştur. O fırsatlardan birisi de kurban ibadetidir. Allah'ın bir ismi de El-Karib'tir. Ve kurban kelimesiyle Rabbimizin El-Karib ismi aynı kökte gelmektedir. Arapçada karabe köklerinden gelen bu kelimeler yakın olma, yakın kılma anlamını taşır. Kurbiyet ve akraba kelimeleri de yine aynı kökten gelmektedir. Rabbimiz Kur'an'da Kaf suresinin on altıncı ayetinden bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu haber veriyor. Bundan dolayı Rabbimiz bize bizden daha yakındır. İşte kurban ibadetin bizdeki bir amacı, bir hikmeti önce kendimizle, Rabbimizle, fakirlerle, yoksullarla, çevremizle bir yakınlık kurmaktır. Onlara yaklaşmaktır. Onlara yaklaşmak adına kurbanı vesile kılmaktır. Bundan dolayı bizimle kendimiz arasında, bizimle Rabbimiz arasına, çevremiz, fakirler arasına giren her şeyi kurban ile birlikte kesip atmaktır kıymetli kardeşlerim. İkinci hikmeti ise kıymetli kardeşlerim, bizde kurbanın e, ikinci hikmeti bir adanmışlık bilincini oluşturmak ve senin İsmail'in kim sorusunu sordurmaktır. Bu bakımında Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın kıssalarını tekrar gözden geçirmek lazım. Sen ey çağın İbrahim'i, senin İsmail'in kimdir? Kurban etmeden önce İsmail'ini bulman lazımdır. Senin İsmail'in kızın mı, oğlun mu, eşin mi, aşın mı, şehre, şehvetin mi, şöhretin mi, servetin mi, makamın mı, mevkin mi? Senin İsmail'in nedir? Senin İsmail'in kimdir? Bulma, bulup ve ona göre kurban etmen lazımdır. Ve bize bir adanmışlık bilinci kazandırır kurban. Bu dünyada herkes kendini bir şeylere adanmıştır. Bundan dolayı Allah dışında kendimizi başka şeylere adanmak aldanmaktır.
En güzel, en güzele adanmaktır kendimizi. Onun için biz e, yine kurban keserken okumuş olduğumuz dualardan ayetle, ayetlerden birisi de Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Şüphesiz benim namazım da, ibadetim, kurbanım, ölümüm, hayatım alemlerin Rabbi Allah içindir. Bu da içi, ikinci hikmeti bize adanmışlık bilinci kazandırmak ve herkesin bir İsmail'i olduğu, herkesin İsmail'in farklı olduğunu bize haber veriyor ve önce İsmail'ini bul, sonra kurban kes. İkinci hikmeti budur kıymetli kardeşlerim. Vermek, o, vermek istediği ikinci dersi de budur. Üçüncü vermek istediği ders olması gereken bir hikmeti de Rabbimiz var, se, varlık sevgisinin e, varlıkta sevgi hiyerarşisini yerli yerine koymaktır. Yani kimi neyi ne kadar çok seveceğimizi bize öğretmektir. Kurban sadece insanın Allah karşısındaki haddini değil, eşya karşısındaki değerinin de öğrenmesidir. Kurban insanoğlunun varlık hiyerarşisine önemini anlatan sembol bir ibadettir. Muhabbetullah, Allah sevgisi tabiat gereği bütün sevgilerin üstünde olması lazım. Sevgi sevgiyle yoğuran Rabbimizin bir ismi de El-Vedud'dur. Bir şey Allah'tan fazla sevmek ise insanı ancak husrana götürür. Tövbe suresinin otuz dördüncü ayetinde Rabbimiz mealen şöyle buyurmuşlardır. Onlara de ki eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, kadınlarınız, akrabalarınız, kabileniz, elde ettiğiniz mallar, kesada uğramaktan korktuğunuz ticaretler, hoşlandığınız evler ve meskenler sizi Allah ve Resulünden ve Allah yoluna cihattan daha sevmişse artık Allah'ın emri gelince kadar bekleyin. Allah böyle fasıklar topluluğa hidayet nasip etmez. Eğer yüreğimizin merkezine Allah sevgisi yerleşmemişse o vakit insan Allah'ın çekim alanından çıkar, eşyanın çekim alanına girer. Vahyin anlattığı gibi Kabil önce Rabbine sahte bir sunak sunar, Allah ile olan iletişimini bozar. Sonra da insan ile olan iletişimini bozar ve kardeş katili olmuştur.
İnsanla iletişim bozulunca varlıkla iletişimi bozulmuş ve bir karga kadar dahi olamamış ve toprakla yabancılaşmıştır. Demek ki Allah'la yabancılaşan insanla, insanla yabancılaşan varlıkla yabancılaşmış olur. Kurban bize şunu söylüyor. Ya Rabbim, ben e, varlık hiyerarşisine koymuş olduğun sevgiyi bozmayacağım ve ona uyacağım demektir. Sevgi hiyerarşisini yerli yerine oturtmak ne kadar da acı. Bugün öyle bir dünyada yaşıyoruz ki sevgi yerli yerine koyamadığımızdan neyi ne kadar seveceğimiz şaşırdığımız bir dünyada yaşıyoruz. Bazen oluyor evdeki kedimizi insanlardan daha çok seviyoruz. Onun için işte İsrailoğulları bak kendi elleriyle yapmış olduğu buzağa tapıyorlar. Bugün dünyada ineğe tapan insanlar vardır. Niye? Sevgi hiyerarşisi bozunca Allah bizim hizmetimize musahhar kıldığı bu canları biz kendimizi onların hizmetine adıyoruz. Bu da bizi zehirliyor. Bugün kurban kurbana, hayvanlara şe- sevgi ve şefkat gerekçesiyle karşı çıkmak, karşı çıkmak sevgi ve şefkati zehirlemektir. Sevgi ve şefkat zehirlenince orada adalet değil zulüm ortaya çıkar. Sevgi hiyerarşisini yerli yerine oturtmak, e, oturtmamak işte bütün bu kaoslara neden olur. Onun için kurban ibadetin bize anlatmak istediği bir hikmeti de sevgi hiyerarşisini yerine yerine koymak. Neyi, kimi ne kadar seveceğimizi bize öğretmektir. Bundan dolayı kıymetli kardeşlerim, bizler kurban bütün ibadetlerde olduğu gibi kurban ibadetinde de yerine getirirken bu hikmetlerini, bu amaçlarını göz önüne alarak yaptığımızda kurban bize bir bilinçlilik, bir anlamlılık kazandırır. Ve bu da bizim bizi kendimize, Rabbimize, çevremize, yoksullara, fakirlere yakınlaştırır. Yakın olmaya o zaman işte kurbanımız vesile olmuş olur. Rabbim inşallah bu hikmetleri ve amaçları göz önüne alarak kurban ibadetini yerine getiren müminlerden eylesin. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.